Kemal ne oldu? Islandı mı?
Arkadaşlar. Hazırlanıp geldim.
Kemal'le Zeynep'ten. Zeynep ne oluyor? Şurada oynasanıza Kemal. Diğer çocuklardan biraz uzak duralım. Şimdilik. Video çekerken izin almadan çünkü başkalarını çekmek doğru değil. Kemal şurada oynar mısınız şu anda? Video çekerken. İzin almadan başkalarını çek. Ay yavaş. <laughs> Kemal ıslanıyor valla. <laughs> Evet. Baya baya ıslanmaya direkt. Ya elinizden geldiğince ıslanmamaya çalışın dedim. Siz direkt ıslanmaya koyuldunuz arkadaşlar. Zeynep ne oldu? <laughs> Evet, farklı farklı ritimlerle akıyor su. Islanmamaları gerekiyor. Ama ıslanıyorlar. Kemal gel gel Kemal. Şurada. Üstüne bir bakalım. Oo, bu ne hal Kemal? <laughs> Kemal bayağı bir ıslattı kendini hemen. Peşin peşin. Kemal peşin peşin sırılsıklam oldu.
Arkadaşlar halime bakın.
<laughs> Bu ne hal şimdi? Biz sana geç ıslan demedik mi? Yedek kıyafet getirdik tabii ki arkadaşlar. Buraya geleceğimizi bildiğimiz için. Ama çabuk ıslandılar. Kendi ıslandığı için Zeynep'i bırakmaz. Evet, bunlar böyle bir ekip.